Yanıyor hissine sahip oluyor. Sadece bu şekilde uzandığımda kendimi rahatlat, rahatlattığım zaman daha fazla.
Artıyor.
Elektrik çok var. Yani inanılmaz derece.
El,
Sanki kablo bağlamışlar.
ellerin ve ayaklarında mı?
İki, dördünde de var yani iki ayağım, iki elim çok güçlü bir şekilde var ve ben hep hissederim zaten ama çok fazla var yani şu anda.
Hadi odaklan. Hiçbir şey tesadüf değil. Şu anda bilincine bunlar geliyorsa bile evet bunları hissedeceksin.
Boğazımda bir kusma, böyle yani boğazlanıyormuş gibi ama değil gibi
Tamam. Evet.
var ama en baskını boğazımdaki o sıkışma diğerlerini bastırıyor.
Tamam. Nasıl gibi? Onu biraz tarif et. Sanki boğazını sıkıyorlar gibi mi? Boğazımda böyle bir şey yumru var gibi mi? İçin üstüne oturdular gibi mi? Nasıl bir şey?
Yani içeriden it- itiyorlar gibi yani. Böyle alanı daraltmışlar gibi orada bulunan
Hı hı.
daraltılmış.
Sıkışma gibi mi gene böyle sıkışmak gibi?
Evet, evet.
Evet.
Ama nefes almamı engellemiyor.
Hı hı.
Yani sadece orada bir yani sanki bir şey çıkmak, haykırmak gibi ama ne gibi bir şey onu da bilmiyorum.
Tamam.
Şey duygusu, hani çok sinirli olduğunuzda böyle bir bağırmak istersiniz ya, orada bir duygu yüklenir.
Hı hı. Ama bağıramazsın.
Yutmak zorunda kalırsınız. Yani onun oradaki o duygunun benzeri bir şey aslında o sıkışma. İfade edememeye başladığım yaşlar. beş altı ifade edememeye başladığım yaşlar yani.
Tamam.
Yani sorumluluk.
Büyüksün mü deniliyor ona? Yani sen büyüdün, büyüksün.
Yani büyüdün artık yapma.
Ha.
Keşke keşfetmeme izin verselerdi. Yani
Ha.
yani
Keşfedemiyorum.
Keşfedemedim. Keşfedemedim. Kendimi keşfedemedim.
Evet.
İfade edemedim. Bilmiyorum ben çok şey, yani baskı gibi bir şey var ailede ama git sor hiç baskı yok.
Evet.
Hiç yok dersen eğer.
Evet.
Ama tabular var. İnsan geliyorlar ve diyorlar ki sana sen yapamazsın, sen şunu yapamazsın, sen sadece kız çocuğusun, şöyle yapmalısın, böyle yapmalısın. Ama ben o değilim yani. Ben o bahsettikleri gibi sadece o tabuların içinde insan değil. Yanlış anlaşılma potansiyeli çok yüksek. Artık yoruldu insanlar tarafından yanlış anlaşılmaktan. Çünkü net, yani dolaylamadan söylüyor. Neyse onu söylüyor ve o insanların zoruna gidiyor. İfade edemiyor yani. Sadece o yüzden.
Tamam. Kim anlamadı seni ya da yanlış anladı ya da ne? Kim?
Annem.
Anne. Neyi ifade edemedin ona?
Yani ben gece bir şeyler görmeye başladım ve anlattım, yardım istedim, korktum, aylarca korktum.
Evet. Evet.
Gerçekten çok korktum. Ama ergenlik hevesi denildi ve hiç oralı olunmadı. Bu çok ağırdı.
Özellikle annen de mi yoksa hepsi mi?
Babam zaten çok sert bir adam olduğu için ona söylemedim bile. Sadece annemle paylaştım. Ama annem ergenlik zannetti. Dikkat çekme zannetti. Ben yaşadıklarımla bir, bir buçuk yıl kabusumla ben kendi başıma kaldım. İlk kez yaşadım, ilk kez gördüm. Ve sürekli yaşamaya başladım o duyguları. Korkuyor.
Evet. Korkuyorum.
Merak da ediyorum.
Evet.
Korkuyorum da.
Öğrenmek de istiyorum.
Öğrenmek istiyorum. Kurtulmak da istiyorum.
Evet.
Uyumak istiyorum.
Evet.
Rahat rahat uyumak istiyorum. En çok uyumak istiyorum. Uyumak istiyorum.
Evet.
Keşke sen de hissetseydin hissettiklerimi. Belki o zaman anlardın beni. Belki o zaman anlardın çaresizliği, çaresiz hissetmenin ne olduğunu.
Ve ben de sana yaşlılıktır bu deyip geçiştirebilseydim. O zaman anlardım beni. Ama anlayamaz, yaşamayan bazı şeyleri anlayamıyor. Kimseye anlatamıyorsun. Annene bile anlattığında anlayamıyor. Kimseye anlatamıyorsun. Bazen tuhaf karşılanıyor. İnli cinli diyorlar, değişik şeyleri adlandırıyorlar ama öyle değil. Ben yaşıyorum, o bana ait. Benim o. Elimde değil. Mezarlık gibi geliyor.
Tamam. Ne geliyorsa ifade et. Ne hissediyorsan. Üzülme.
Mezar böyle. Sanki nefes alanı daralıyormuş gibi. Sanki her an her şey olacakmış gibi geliyor. Bu, bu burası gibi böyle dünya gibi bir gökyüzü düşünmeyin ama.
Evet, evet. O yüzden diyorum. Farklı bir görsel. İfade etmekte zorlanabilirsin. Normal. Bildiğin, tanıdığın bir yer gibi mi? Daha önce gördüğün bir yer gibi mi? Yoksa ilk defa şu anda yeni görüyorum, yeni hissediyorum gibi mi? Yoksa bir, bir bağ var hani, yani sanki daha önce görmüş ya da sanki daha önce biliyorum gibi.
Sadece huzurluyum.
Tamam.
Huzur.
Güvende hissediyorsun.
Evet, durabilirim ben burada, durabilirim.
Tamam.
Meleklerin geçtiği yer olabilir mi?
Olabilir. Çünkü ifade edemiyorsun. Ee, ve orada dursan durursun. Üç saatte durursun.
Onlar bana gelmiş.
Evet.
Ben onları reddetmişim.
Evet. Çünkü evet. Sen çünkü onlara ah, korktun öyle diyeyim. Ya da olumsuz düşündün. Ya da ikisi de. Ya da sana vermek istedikleri bir mesaj var mı? Söylemek istedikleri bir şey var mı? Bir kelime, bir cümle. Bir onu hisset.
İkna et, ikna et, ikna et,
Evet. Evet. Evet.
ikna et, kabul et, ikna et.
Sor. Konuş. Bak onlarla bağlantıya geç. Ee, konuşabilirsin. Soru da sorabilirsin. Hisset, izin ver. Bütün kalbinle, bütün ruhunla.
O, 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 onlar istemiyor ki.
Neden istemediklerini söylediler sana.
İzin, izin
Evet. İzin.
ver bana.
İzin alın. Tamam. İzin.
Ben e, izin vermiyorum diye.
Evet.
İzin vermiyorum.
Evet, sen istemiyorsun. Onlar vermiyor değil. Sen istemiyorsun. Kalbin konuşsun. Neden izin vermiyor? Ne olursa izin verir. Ne yaşadı kalbin?
Mühürlenmiş o, biliyor musun?
Hı hı. Çok uzun zaman. Hadi boğazına izin ver. Boğazın konuşsun.
Siz hiç gerçek gücün altında ezildiniz mi?
Evet.
Hiç, hiç, hiç ezildiniz mi?
Evet. Hadi bırak boğazın konuşsun.
Hiç gerçek içinde. Zindandan çık.
Evet.
Neden?
Evet. Beden konuşsun.
Ağırlığı
Evet.
kırmaya hazır değilmiş.
Evet.
Çok ağır. Çok ağır. Bu kadar. Bu kadar hisset. Ay çok. Kollarım uyuştu.
Ver. Tamam. Evet. Dön şimdi buraya. Bedenini hisset. Kollarını hisset. Bacaklarını hisset. Nefesini hisset. Evet. Evet, şimdi ruhuna, bedenine, bilinen, bilinmeyen, görünen, görünmeyen her şeye teşekkür et.
Ay teşekkür ederim.
Evet, bedeni hisset. Ellerini, kollarını bir oynat.
O kollarım, ellerim oynadı, kollarım oynadı.
Tamam. Hisset. Sonra bir kalkma hemen, tamam mı? Hemen kalkmayacaksın. Biraz kal.
Kalkamam ki.
Biraz kalkamayacaksın.
Kalkamam. <laughs> Ay sinirlerim bozuldu. Ay.
Gül gül.
<laughs> Sinirlerim bozuldu ya. Of. İnşallah.
Hadi bakalım. En güzel sevdiğim bölüm burası aslında. <laughs> Sinirleri bozulmuş. <laughs> Evet, gerçekten teşekkür ediyoruz.
Olsun.
Şimdi
Ben de kendime teşekkür ediyorum. Bu kadar utangaç, böyle kapalı bir insan olarak nasıl girebildim o kadar kolay, ben çok şaşırdım.
bazılarında işte ifade etmek kolay değil. Bunu anlatsan anlatamazsın bile. Ne oldu? Şimşek gördüm, orada ne oldu? E ama evet.
Şimşek gibi de değil ki. Şimşek ama değil gibi de böyle bir tuhaf, uzakta. Şimdi mesela anlatabilirim. O sırada tarif edemiyorsun.
Evet.
Çünkü tarif edersen sanki oradan uzaklaşacakmış gibi hissediyorsun.
İşte bu çok güzel duygu. Bak bunu çok güzel söylüyor. Çünkü orada bir film seyrediyor. Şimdi filmi sana, film seyrederken yanında sürekli birisi böyle hadi ne oldu ne oldu anlat der gibi bir şey oluyor. Şimdi hem filmi yaşıyor orada, filmi mi yaşayayım burada bunu mu anlatayım?
Ederim. Ben korkumu yendim. Sen o seansı yapanda benim kapım tıkıldadı. Bir de penceremde bir böcek böyle böyle yaptı. Yani yapıyordu. Sanki ben orada neyi fark ettim? O zaman da sen ne söylüyordun? Söylüyordun ki biz, sen bizden kaçtı, korkup kaçtın ama biz sana geliyorduk. Sen onlara söyleyende ben burada onları yaşadım. Ama şimdi korkmuyorum.
Oo. Çünkü bizim zihnimizin yarattığı ama bariyer, onu da seviyoruz. Yavaş yavaş dedim ya bak, yavaş yavaş kalkacak. Yavaş yavaş. Hemen değil. Sizi hazırlıyor, sizi hazırlıyor. Korku benim dünyasal düşüncem zaten. Evrende korku diye bir şey yok.
Teşekkür etmek istedim.
Ay, ben teşekkür ederim.
Çünkü çok büyük bir yüktü bu bende. Şimdi ama içine de hissediyorum ki korkmuyorum artık. Kapının tıkıltısı böyle bana <laughs> gidin anladım dedim.
Harika. Güzel ruhlar, spiritüel yolculuğunuzda sizler için sevgiyle hazırladığımız bitiş kartlarımızda bulunan videoları izleyerek hayatınızda yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Abone olup bildirimleri açarsanız şifa yolculuğumuz daha hızlı ve kolay olacaktır. Teşekkürler.